Tam da sana kavuşmuşken ne yapsaydım Aziz, çekip gitmene izin mi verseydim? Çareni aldı benden. Geleceğim dedi, gitmek zorunda kaldım ama ben oraya ölmeyi ya da öldürmeyi göze alarak gittim Aziz. Senin gözünün içine bakamayacağım bir şey yapsaydım ben kendimi öldürecektim. Benim vekilim de şahidim de Allah. Yine olsa yine giderdim. Çünkü giden sadece senin canın değildi Aziz. Benim de canım gitti. Sen yoksan ben de yokum Aziz.
Gittin. Bana niye yalan söyledin?
Korktum.
Korktun. Korktun da geri durdun mu? Sana ben defalarca o adamla konuşma dediğim halde gittin, o adamla konuştun.
Mecbur kaldım Aziz.
Sen beni ne hale getirdin Efnan? Ben bu şerefsizden duyacağıma senden duysaydım keşke.
Bana böyle bakmandan korktum Aziz. Hep böyle mi bakacaksın bana artık? Affetmeyeceksin değil mi beni? O vakit bırak beni Aziz. Ayrıl benden. Çünkü ben senin bana böyle bakmana dayanamam Aziz.
Bırakmam. Ben seni bırakmam.